Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sayfa kırk. Biz bu kadar sayfa geldik mi, okuduk mu ya?
Maşallah.
Hocam zaten kaçtan?
Zaten kaçtan dedin hocam?
sekizden başladık.
sekizden başladı. otuz sayfa okumuşuz yani.
otuz, otuz sayfa okumuşuz.
E bir on sayfada bugün.
İnşallah.
Şimdi hocam ıstılahatu sadatil hanefiyyeti. Hanefi büyüklerinin ıstılahları. Yani hangi kelimeyi kullanırken neyi kasteder? Şimdi hocam birinci madde sahih. Sahih kelimesi iki çeşit sahih vardır. Bir dirayeten sahih vardır. Bir de rivayeten sahih vardır. Dirayeten sahih şu demek. Yani bunun delili sağlam, kuvvetli, kendi iradesiyle bunu ispat etmiş ve sahih, sağlam delillere dayandığı için buna sahih dirayeten denir. Sahih derken bir bu kastedilebilir. Bir de sahih rivayeten var. Bu da bir şeyi naklediyorsun değil mi? Heh. Onun nakli kesin olduğu zaman sahih rivayeten denir. Mesela işte ma yervi, şu kelime kullanılır mesela. Yervi an Ebi Hanife. Ebu Hanife'den rivayet edildi. Bakılır. Bunu rivayet eden ravinin adalet, zabıt, şu bu sıfatlarında sorun var mı? Yok. Ha, bu da sahih rivayeten. Ebu Hanife'den, Ebu Yusuf'tan, İmam Muhammed'den rivayet edildi. Sahih budur. Yani bu şekilde sahih. Ha, sahih iki manada. Bir dirayet, bir rivayet manasında var. Bir de şu var. Mesela e, bu, e, bu sahih rivayet iki çeşitli olur. Bir bildiğimiz nasıl olur? Hani hadisteki rivayet zinciri var ya, o ona nakleder, o ona nakleder. Bir bu şekilde rivayet yoluyla, bir de aynı şekilde hadisteki vicdan yolu var ya. Mesela meşhur bir fıkıh alimi kendisine itibar edilir. Onun kitabında işte Ebu Hanife'den bir rivayet gördüm. Ee, o zaman o da alınır. Nasıl? Vicdan yoluyla artık onun kitabında e, kitaba itibar edilir biri. Adam da sağlam biri, kitabı da sağlam biri. Yani bu geride e, söylediğimiz zayıf rivayetler şunlar bunlar yok. Ha, o zaman o da alınır. Sonra diyor ki şöyle bir şey söylersen diyor. Ya arkadaş mesela e, kitapların sonunda bir mesele geçer. Sonunda huve sahih der. Sahih olan budur. Veya da el me'huzu bih, alınan budur. E, veya da evi zahir, zahir olan fetva budur. Ev bihi yufta, veya fetva böyledir. Veya da ve aleyhil fetva. Fetva bu şekildedir der. E peki sahih o olduğuna göre ondan sonra fetva O olduğuna göre ya sonra gelen müfti onun aksine nasıl bir fetva verir? Bu anlattığım yer ilk sayfanın fe in kulte'den sonrası. iki üç paragraftan sonra. Yani müftü, müftünün böyle bir şey deme hakkı var mı? Yani eğer bir meselede sahih olan görüş nakledildiyse, fetva olan görüş nakledildiyse, müftü olan kişi bunun aksini nasıl söyleyebilir? Öyle değil mi? Sahih oysa bakıyorsun mesela atıyorum hidayet sahibi sahih olan e, şudur diyor. Ondan e, yüz sene sonra gelen alim onu değil de başka bir şeyin sahih olduğunu söylüyor. Bu nasıl olacak diyor. Soru, şey, soru anlaşıldı değil mi hocam?
Evet.
Ha, diyor ki arkadaş bak bizim e, yukarıda sahih dirayeten, sahih rivayeten diye bir açıklama yaptık değil mi? Buradaki sahihten kasıt ne olabilir? Sahih rivayeten, yani bu sözün e, imamdan nakledildiği kesindir. Veya da onun kendi dirayetiyle bunu kuvvetlendirdiği kesindir. Bu e, mukallit olan kimse için o onu alacak. Onun başka seçeneği yok. Ama bu şu değildir. Allah katındaki gerçekten sahih olan fetva budur değil. Mesela kitapta geçer. Sahih olan budur geçiyor değil mi? Bu şu demek değildir. Allah katındaki veya da e, mezhebi e, yok Allah katındaki kesin fetva budur. Doğru cevap budur. Bu bu demek değildir. Bu ne demektir? O müçtehidin kendi yaptığı araştırmalara, delillere göre bu iş hakkında doğru olan budur demektir. Başka bir müçtehit de başka bir delille, başka bir istidlal yoluyla başka bir şeye sahih olan budur diyebilir mi?
Diyebilir.
Diyebilir. Ama mukallit kimse için böyle bir tercih hakkı yoktur. Aynı şekilde fıkıhta derinleşen kimse de diyor bu sahihtir. Fetva buna göredir. Bakar. Fetva neye göre? Örfe göre. Dün demiştik ya. Ya o, o, o fetva örfe göre o zaman verildi. Sahih. Doğru. Kesin. Problem yok. Ama bugün örf değişti. Değişti. E, fetva değişebilir. Veya da bu kimse tercih yapabilecek bir kabiliyete gelmiştir. Meseleleri, delilleri iyice incelemiştir. O ona göre kendisine gerçekten hevasından değil de kendi malumatından dolayı, elde ettiği bilgilerden dolayı o bir müellifin, bir alimin katında sahih olanı değil de başka birinin katında sahih olanı tercih edebilir mi? Edebilir. Bu tercih hakkı olmama olayı mukallid içindir diyor. Yoksa ilimde belli bir seviyeye gelmiş, delilleri inceleyebiliyor, yapabiliyor. Bu kimsenin e, e, önüne gelen sahih fetvayı değil, başka bir fetvayı alabilmesi mümkündür. Burada onu anlatacak.
Kendi kriterleri olabilir diyor yani. Değil mi hocam?
Ha, ama bu bak bu da işte hani mesela İbn Abidin'imiz, mesela İbn Abidin düşün şimdi.
Tabii mukallit için değil ama.
Ya ondan önce meselede fetva olan budur ibaresi gelmedi mi hiç? Geldi. Ya arkadaş meselede fetva oysa eğer İbn Abidin neye göre onu değiştiriyor? Ha işte bu anlattığımız şekle göre. İkinci madde kalu. Mesela bizim kitaplarımızda kalu lafzını görürsün. Bu e, kalu ile e, kimin kastedildiği ihtilaflı olabiliyor. Yani e, tamam. Ha, kimin kastedildiği ihtilaflı olabilir. Mesela Maveraun Nehir bölgesi alimleri. Mesela kitap e, Mer Merginani diyelim e, Buhara bölgesinden. Heh, oradaki galu'dan ne kastedilebilir? Allah alem kendi bölgesindeki fakihler kastedilebilir. Veya da işte Kuduri'de bakıyorsun, e, o kendi galu demiş Kuduri'de. E, atıyorum galu'dan kastettikleri bir babla farklı kimseler olabiliyor. Atıyorum zekat bahsinde farklı kimseler olabiliyor. Bu galu kelimesine kesin bir tayin yapamıyoruz. Yani galu dedikleri zaman şu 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 diye tayin yapamıyoruz. Ama galu'da şu var, o meselede ihtilaf var demektir. Eğer bir mesele hakkında galu diyorsa biz o meselede ihtilaf olduğunu anlayalım. İhtilaflı bir mesele birincisi. İkincisi o söyleyenler kim? Bunu kesin tayin edemiyoruz. Yani belki mesele incelenince atıyorum namaz bahsindeki galuyla tespit edilir. Ee, hangi alimler söyledi bunlar tespit edilebilir. Ama bütün fıkıh külliyatının geneline bakarak galuden şunlar kastedilir diyemeyiz. Bab bab, bahis bahis, konu konu bu galudaki kişiler değişebilir mi? Değişebilir. Ama hepsinin ortak özelliği ne? Eğer galu diye bir şey kullanılıyorsa o meselede ihtilaf var, o kesin. Galu'yu geçtik. Üçüncü madde selef, halef, mütekaddim, müteahhir. Bunlar nedir? Mesela der ki kitaplarımızda geçer. Ya selefin kavli böyledir. Halefin kavli böyledir. İşte mütekaddim şöyledir. Müteahhir şöyle demiştir. Bunlar dener. Peki seleften kastedilen kimdir? Ebu Hanife, e, İmam Muhammed. Haleften kastedilen yani Ebu Hanife'den İmam Muhammed'e kadar. Ebu Yusuf biliyorsunuz e, İmam Muhammed'in de hocası yani. E, baştan Ebu Hanife'den en küçük talebe İmam Muhammed. İmam Muhammed'e kadar o arada olan alimlere mezhebimiz içinde ne denir?
Mütak.
E, selef denir. İmam Muhammed'den sonra Şemsül Eymme Halvani'ye kadar olan kısma da ne denir? Halef denir. Müteahhir e, Halvani'den başlar Ee, Muhammed bin el-Buhari Hafızüddin oraya kadar devam eder. Ondan sonra tabi ama Leknevi diyor ki ya bu halef, selef, mütekaddim, müteahhir, hani halef, selef belki o kadar değil de mütekaddimle müteahhir özellikle bunlar hani çok da bunlarda tayin yapamıyoruz. Ee, bunlar değişebilir diyor.
Muhammed.
Ondan sonra şeyi okuyalım. Beşinci maddeyi okuyalım. Eyyme-i erbaa, eyyme-i selase. Kitaplarımızda eyyme-i erbaa geçer. Yani der ki arkadaş eyyme-i erbaaya göre böyledir. Dördüncü madde. Eyyme-i erbaa'dan kastedilen kimdir? Ebu Hanife, İmam Malik, e, İmam Şafii, Ahmet bin Hanbel'dir.
Bin Hanbel.
Eyyme-i erbaa'dan kastedilen.
Yani dört mezhep imamımız.
Dedik. Tamam. Peki eyyme-i selase geçer. Bundan kastedilen nedir? Bunda da e, Hanefilerin ashabı yani Ebu Hanife, e, İmam Muhammed ve Ebu Yusuf kastedilir.
İmam Ebu Yusuf.
Eyyme-i Selase'den. Peki İmam-ı Azam veya İmam. Kitaplarımıza ne geçer? İmamul Azam veya da İmam diye geçer. Sadece mutlak olarak İmam diye geçer. Buradan kastedilen kimdir? Mutlak olarak kullanıldığı zaman bizim e, kitaplarımızda kastedilen Ebu Hanife'dir. Yani bakıyorsun bir yerde diyor ki Kâlel İmam. Hiçbir isim alamet yok. Bundan kastedilen kimdir? Ebu Hanife'dir.
İmam
Ama diyor tefsir, usul, kelam kitaplarında mutlak olarak hiçbir kayıt olmadan imam lafzı kastedildiyse kim?
Razi.
Fahrettin Razi kastedilir. Ondan sonra bak özellikle bu madde de çok önemli. Şeyhan, tarafan, sahiban. Bunlar kimdir? Şeyhan ne demektir? Şeyhan iki yaşlı, iki büyük.
İki yaş.
Kimdir bu? Büyük olan kimdir? Ebu Hanife ve İmam Ebu Yusuf. Şeyhayn dediğin dendiği zaman, şeyhan dendiği zaman Ebu Hanife ve Ebu Yusuf kastedilir. Tarafeyn dendiği zaman e, Ebu Hanife ve İmam Muhammed.
İmam Muhammed Yusuf. İmam Muhammed.
Tarafeyn.
Aferin. İmamı.
İki taraf. Yani iki taraf şöyle, Ebu Hanife'nin karşısında kalmış taraf. Yani Ebu Hanife bir fetva vermiş, onlara karşı kalmış. Yok yanlış söyledim ya.
Yok yok.
Ve bir tarafeyn Ebu Hanife ve Muhammed doğru. Tarafeyn Ebu Hanife ve Muhammed. Sahibeyn veya da imameyn kim?
Yusuf'la İmam.
Bunlar da Ebu Yusuf'la İmam Muhammed. Tarafeyn e, İmam Muhammed'le Ebu Hanife dedik.
İmam
İmam-ı Thani sekizinci madde. E, ikinci imam. Bundan kastedilen kimdir? E, Ebu Hanife'den sonra Ebu Yusuf kastediliyor burada. İkinci imam. Birinci imamımız Ebu Hanife. İkinci imamımız Ebu Yusuf. Yani bazen kitaplarda Ebu Yusuf demez de e, El İmam-ı Thani der. Oradan anlayacağız ki e, Ebu Yusuf'tur. Bazen İmam-ı Rabbani geçer. Dokuzuncu madde. İmam-ı Rabbani ile kastedilen Hanefilere göre İmam Muhammed'dir.
İmam-ı Rabbani, İmam-ı Muhammed'dir. Bazen Hasan kaydı geçer. Sadece Hasan. Hasan'dan kastedilen kimdir? Hasan bin Ziyad'dır. Yine Ebu Hanife'nin talebelerindendir. Hasan bin Ziyad'dır. Şeyhülislam geçer bazen on birinci madde. Şeyhülislam'da e, Şeyhülislam lafzı ile kastedilen kimdir?
Yani.
E, Muhammed el-İsbicani. Muhammed el-İsbicani'dir.
Şerhut Tahavi diye eseri var hocam bu.
Ha doğru. Tamam. Bir de ne var mesela? Şemsül Eimme var. Bunlar geçer. Şemsül Eimme Hanefi kitaplarında genelle, genellikle kastedilen nedir? Ee, Seraksi'dir. Şu Mebsut sahibi var ya, Mebsut sahibi Seraksi'dir.
Aklınızda kalsın. Cevat Akşit Hoca, o Mebsut'un ön yüzünde güneş vardır. Şemsül Eyme var ya,
Aynen bak bir farklı
Ha ha.
ha, imamların güneşi anlamında
kaynak var yani.
Ha ha.
oraya güneş resmi vardır. Mağarayla birlikte güneş resmi vardır. Aklınızda oradan kalsın Şemsül Eyme. Serahsi.
Öbürlerini karıştırma diyorsun.
Şimdi başka lakaplar da var böyle de ama sadece hiçbir kayıt gelmeden Şemsül Eimme dediyse Serahsi. Ama mesela Şemsül Eimme Halvani geliyor. Bak kayıt geliyorsa kim olduğu belli.
He.
Belli.
Ondan sonra Şemsül Eimme Kerderi, Şemsül Eimme e, Ezvencedi. Kayıtlar gelebilir. Bunlar, bu lakaplar var ama sadece Şemsül Eimme kullanıldıysa kastedilen kimdir?
Serahsi.
Serahsi'dir.
Sıra.
Ondan sonra sahibul mezheb on ikinci madde. Ya sahibul mezheb dediyse kimdir otomatikmen?
Ebu Hanife.
İmam Ebu Hanife.
Ebu Hanife mezhebin sahibi. Ondan sonra Sadr-ı Şeria. Sadr-ı Şeria iki tane var. Bunlar dede torun. Sadr-ı Şerialar dede torun.
Vikaye'nin yazarı değil miydi hocam o?
Aynen öyle. Ama hangisi Vikaye'nin yazarı? İki tane Sadr-ı Şeria var.
İşte evet, o sıkıntı.
Şimdi e, bizim mezhebimizde diyor e, iki tane bu lakapla meşhur. Okuyorum hocam. E, Ahaduhuma ve thaniha var. Gördünüz mü?
Hı hı.
Ha. Ahaduhuma birincisi kim? Ahmet bin Ubeydullah el-Mahbubi.
Mahkum.
Ahmet bin Ubeydullah el-Mahbubi e, ve yusafu bi sadr-ı şeria el-ekber. Buna sadr-ı şeria ekber. Büyük sadr-ı şeria denir.
Dedesi.
Aynen öyle. Ve sadr-ı şeriatil evvel. Birinci sadr-ı şeriada denir. Temyizen lehu anil-thani, ikincisinden ayırmak için. Birincisi bu. Ahmet bin Ubeydullah el-Mahbubi. İkinci sadr-ı şeria hangisi? Ubeydullah bin Mes'ud el-Mahbubi sahibi şerhül vikaye. Şerhül vikaye sahibi e, ikincisidir.
Evet.
Kim meşhur olan da hangisidir?
İkincisi.
İkincisidir meşhur olan.
Tamam. Bunun da lakabı ne? Sadru Şeria el-Asgar. Diğeri Ekber'di. Bu Esgar, Sadru Şeria Es-Sani dedik. Mesela Tenkihul Usul, Tevzih. Bunlar hep hangisinin?
İkinci.
İkincisinin.
Mesut Elma.
Sadru Şeria Es-Sani'nin. Tamam. Bunu da geçtik. on beşinci maddeye geldik. on beşinci madde geçer ki mesela kitaplarımızda Ammetül Meşayih. Bu ne demektir? Bu Hanefilerde yani e, mezhebin çoğunluğunun görüşü demektir. Çoğunluk alimlerin görüşü demektir. Ammetül meşayih çoğunluk. Ulemauna e, peki bazen kitaplarda ulemauna kaydı geçer. Ulemauna ile kastedilen nedir? Bizim üç imamımız var ya. Ebu Hanife, Ebu Yusuf, İmam Muhammed bunlar.
Evet.
Evet bak burası önemli. Burayı okuyalım. Fi beyani merci'i zamir indehu ve ma eşbehu. Bazen kitaplarda indehu geçer. Peki indehu'den ne anlayacağız? Bu çok geçer hocam.
Hı hı.
Bunlar geçer. Bundan ne anlayacağız? Kâle Leknevi, Leknevi diyor ki zamiru indehu, indehu'daki zamir fi kavlil fukahai, fukahanın kavlinde. Hocam Kâle Leknevi zamiru indehu fi kavlil fukaha, fukaha katındaki e, bu indehu'daki zamir hâzel hukmu indehu ev hâzâ mezhebuhu İzâ lem yekun merci'an mezkûran sâbikan yerci'u ilel imam Ebi Hanifete. Bu gibi kelimelerde indehu ev hâzâ mezhebuhu, bu gibi kelimelerde Ebu Hanife'ye e, dönen bir şey olmadığı zaman ve in lem yesbak lehu zikrun e, veya da yani açıkça Ebu Hanife'nin zikri geçmediyse likevnihi mezkûran hükmen, o me, hükmen zikredilmiş, kabul edildiği için direkt kim kastedilir buradan?
Ebu Hanife.
Ebu Hanife. Yani direkt indehu gördün. Zamiri gönderecek bir imam ismi yok. Bir şey yok. E, geride başka bir imamdan da bahsetmediysek o zaman bu mutlak olarak kime gider?
Ebu
Ebu Hanife'ye gider. Ee, indehuma kaydını düşünelim. İndehuma kaydı hiçbir alamet yoksa e, e, hiçbir kayıt yoksa direkt kime gider o zaman?
Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e.
O da e, İmam Muhammed ve İmam Ebu Yusuf'a gider.
Hmm.
Ama bazen Ebu Yusuf'la e, Ebu Hanife ve İmam Muhammed'le Ebu Hanife kastedilebilir.
Ebu,
Bunu nereden anlayacağız? Geride diyelim ki Ebu Hanife'nin görüşünü söyledi. Sonra indehuma dedi. O zaman kim kastedildi burada?
Ebu Yusuf'la Ebu Hanife.
Diyelim ki Ebu Yusuf'un görüşünü söyledi. Sonra indehuma dedi.
Ebu Yusuf'la Ebu Hanife.
Bak Ebu Yusuf'un görüşünü söyledi. Sonra indehuma dedi. Kimin görüşünü söyleyecek?
İmam Muhammed'le İmam-ı Azam'ın. Yani kimi söylediyse kalan ikisi oluyor indehuma.
He.
Hmm.
Söylemediği ikisi bak. Hiçbir şey söylemediyse, hiçbir imamın görüşünü söylemeden direkt indehuma dediyse bu kime gidiyor? Ebu Yusuf'la İmam Muhammed'e gidiyor.
Hı. Ben anladım şimdi.
Tamam mı? Hiçbir şey demediyse. Ama herhangi bir imamı söyledi. Farazi olarak kimi söyledi? Ebu Yusuf'u söyledi. Sonra indehuma dedi. Hangi kime gidiyor?
Ebu, Ebu Hanife'li İmam Muhammed.
Ebu Hanife. Veya da İmam Muhammed'i söyledi. İmam Muhammed'in görüşünü söyledikten sonra indehuma dedi. Kime gidiyor?
Ebu Yusuf'la İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye.
Ebu Yusuf'la İmam-ı Azam'a gidiyor. Hiçbir şey söylemediyse İmameyn'dir. Ama birini söylediyse söylemediği diğer ikisidir. Bizim üç imamımızdan. Dedik. Tamam. Aynı şekilde mesela kâla lehuma. Aynı bunlar da indehuma gibidir. Kâla dedi. Kim? Eğer hiçbir alamet, hiçbir şey söylemediyse direkt imameyne gider. Ama imamlardan birini söyledi. Bu sefer söylemediği diğer ikisi. Ya bu mantığı çözmek lazım.
Anladık.
Ne yapıyorsun oğlum, görmüyor musun?
Mesela Fahrul İslam on dokuzuncu madde. Fahrul İslam'dan kastedilen kimdir? Bu da Ebul Usur Pezdevi'dir. Fahrul İslam dendiği zaman kastedilen Ebul Usur el-Fezdevi'dir. yirmi ikinci madde Kemal. Mesela bazen Hanefi, Hanefi kitaplarda, yine kitaplarımızda e, Kemal geçer. Bu Kemal'den kastedilen kimdir?
Mustafa
İbnül Humam'dır. Neuzubillah. E, Fethül Kadir sahibi İbnül Humam'dır.
yirmi yedi.
Ondan sonra yirmi dördüncü maddeye bakalım. Muhakkik kelimesi geçer. Muhakkik mesela kâlel muhakkik. Bakarsan fıkıh kitabında geçer. Kâlel muhakkik. Muhakkik dedi ki. Kim bu muhakkik?
İbn-i Humam.
Yine İbn-i Humam. Yani bazen kâlel kemal İbn-i Humam. Kâlel muhakkik İbn-i Humam. Peki meşayih lafzı geçer kitaplarda. Kâle meşayihuna der. Buradan kastedilen kimdir?
Ebu Hanife.
Ebu Hanife.
Bu e, Ebu Hanife'ye ulaşamayan ulemamıza meşayih denir.
Buhari.
Men lem yudrik.
Ebu Hanife'ye ulaşamamış e, ulemamıza meşayih denir.
Men lem yudrik.
Mezhebe.
Hı. Tabi bu bölge bölge değişebilir. Atıyorum Mısır bölgesi meşayihi olur, Buhara bölgesi meşayihi olur, Şam bölgesi meşayihi olabilir.
O, onu ne diye ayırır?
Küf, ha?
Nasıl belirtir onun ayrımı?
O, onu artık musannife göre. Şimdi musannif der ki kâle meşayihuna. Bu nereli bu adam?
Ha şeyine göre.
Buharalı. O zaman demek ki Buhara meşayihi söylemiş.
Yere göre. Yöresine göre. Eyvallah.
Ondan sonra asıl geçer. Kâle fil asli. Ne anlayacağız buradan? Hemen İmam Muhammed'in el aslını anlayacağız.
Nefs.
İmam Muhammed'in mebsudunu anlayacağız. Ama şey diye meşhur yani. İmam Muhammed'in aslı diye meşhur. Veya da bazen usul diye geçer. Usulde böyledir. Ne o zaman? Zahir rivayenin tamamını anlayacağız. İmam Muhammed'in altı tane kitabı var ya. Altı kitabın tamamını anlayacağız. Usul dersi. Bazen kitaplarda yirmi sekizinci madde kitap lafzını kullanır. Kâle fil kitap. Kitapta dedi ki bu kitaptan kastedilen hangisidir?
Muhtasar Duri.
Muhtasar Kuduri.
Hanefi mezhebinin en muteber muhtasarı, en eski muhtasarı da diyebilirim. Muhtasarı Kuduri'dir. Kuduri zaten adamın künyesi. Muhtasar da onun aldığı hani kısaltılmış notlar diyelim. yirmi dokuzuncu madde çok da kısa sürdü sanki hocam böyle be.
Hocam ilk sayfayı bitirsek mi şeyde?
İyi oldu, iyi oldu.
Tem- temizlikte.
Yok
Hani ezberleyeceğiz falan dedik ya.
Yok hocam, ona inşallah haftaya kitapla yine başlarız.
Ne yani?
İyice çıkarmaz.
Sanki yatıyor yatıyor ondan sonra yamuk gidiyor.
yirmi dokuzuncu madde El Mebsut. Mebsut kaydı geçer. Ne dedik? Yani e, mebsut kelimesi uzun kitaplara kullanılan bir isimdir. Ciltleri fazla olan kitaplar kullanılır. Ama sadece mutlak olarak mebsut zikredildiyse, hiçbir kayıt zikredilmişse, zikredilmediyse hangisini anlayacağız?
Şemsül Eymme Sarasi.
Aynen öyle. Serahsi'nin mebsutunu anlayacağız. Muhit kelimesi de geçer. Mesela muhit. Bu da muhit de genelde onlar da uzun kitap oluyor. Ee, peki muhitten kastımız hangisi? Eğer sadece kâle fil muhit dedi. Farazi olarak muhitte dedi ki işte bu nerede geçiyor? Fil muhit. Muhitte geçiyor. Hiçbir kayıt yoksa Muhitul Burhani.
Arkandaki.
Bu arkamızdaki kitap. Ama e, onun haricindekilere ha, tabii şunu da söylemişler mesela. وَقِيلَ يُطْلَقُ غَالِبًا عَلَى النُّسْخَةِ الْكُبْرَى مِنْ e, Muhit Radiyüddin Es-Serahsi. Radiyüddin Serahsi'nin muhiti de kastedilir e, olduğu da söyleniyor.
Muhtasar Kuduri.
Ama genel manada hangisi kastediliyor? Muhit'ten bu Burhani. E, onun haricinde e, başka ne var? Başka da bir şey yok. E, zaten üç tane muhit ismi zikrediyor. Muhit Saraksi, Muhitul Radavi, bir de ne var? Muhitul Burhani.
Burhani.
Genelde bunlar lakaplarıyla, ekleriyle zikrediliyor. Ama sadece Muhit dendiyse genel olarak Muhitul Burhani'yi anlayacağız. Elhamdülillah. Bir e, sonunda müellifin mukaddimesine geldik. Kitap bu kadar uzun sürmez. Bu kadar uzun sürmez herhalde. Sürer de bu kadar zorlamaz diyelim. Elhamdülillah. Ben bayağı faydalı olduğuna kanaat getirdim yani.
Hocam ben çok bence çok faydalı oldu.
Bence. Sen beş soru yaptın şimdi bak bunu.
Bence çok
Güzel.
Tamam.
faydalı oldu.
Normalden beş soru.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allah.